Bakırköy'de üst geçide çarpan tır otomobilin üzerine devrildi. Biri çocuk, dört kişilik aile hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Tırın beş yıl arayla aynı yerdeki ikinci kazasıydı bu. Gözaltına alınan şoför ifadesinde yüksekliği tahmin edemedim. Tabelalara dikkat etmedim, çok üzgünüm dedi. İfadesinin ardından da tutuklandı.
Sağ taraf takıldı. Takılmakla beraber yan yattı. Yandaki araba direkt ben devrildi.
Bu dubaların anlamı ne hocam?
Buradan daha yüksek bir halde girmeyin buraya diyor aslında.
Köprüye çarptı, otomobilin üzerine devrildi. Feci kazada aynı aileden dört kişi hayatını kaybetti.
Recep abimiz çok değerli bir insandı. Efendi bir kişiliği vardı.
Bakırköy'deki kazanı kameraya böyle yansıdı.
Bunlar sonuçta ticari işletmeler. Mutlaka bu yolun bu kullanıma kapatılması lazım.
Aynı tırın aynı yerde farklı şoförle ikinci kazası oldu ortaya çıktı. Yine geçtiğimiz yıl o sezon Anadolu Efes'te oynayan Bryant Dunston'ın kullandığı otomobilin üzerine de aynı yerde tırın dorsesi devrilmişti. Bir aileyi yok eden kazaysa dün meydana geldi. Recep Aytekin ailesiyle birlikte Eyüp'teki evinden yola çıktı. Florya'da belediyenin sosyal tesislerinde iftarını açacaktı. Aslında dört kişiyi hayattan koparan bu kaza yaşanmayabilirdi. Sadece sürücü birazcık daha dikkatli olsaydı. Çünkü sol tarafta bir tabela var, uyarıcı tabela. Dikkat düşük köprü yazıyor. Yani yüksek araçlar sağdan çıkınız diyor. dört metrenin üstündeki araçlar o köprüyü kullanmayın diyor. Ama tır şoförü Mehmet Fettahoğlu köprüye iki yüz metre ve elli metre kala yazan uyarı tabelasını görmedi bile.
Yüksek araçların sağ taraftan çıkmaları gerektiğine uygun tabela var. Demek ki aslında yolla ilgili bu anlamda bir kusurumuz yok.
Tır köprüye çarptı, üzerindeki konteynerla birlikte Aytekin ailesinin içinde olduğu aracın üzerine devrildi. Olay yerine ekipler geldi. Aile için seferber oldu. Saatler sonra aracın içindeki dört kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Cenazeler Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Şoför gözaltına alındı ifadesinde hiçbir şey görmedim ve yüksekliği de tahmin edemedim. Tabelalara dikkat etmedim, çok üzgünüm dedi. İfadesinin ardından tutuklandı.